Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ağustos iki bin yirmide başladığım her ay yüz T L token alıyorum videosunun on ikinci ayı ile, yani Temmuz bir ile karşınızdayım. Bu ayda yine tokenlar alacağım. kucoin borsasından devam ediyorum. kucoin, mexc, huobi, gate nokta io gibi borsalarda hesabınız yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak kayıt olabilirsiniz. Şimdi burada benim not aldığım projeler var. Bunlardan birincisi Aptos. Katman bir çözümü, merkeziyetsizlik ve Web üç fikirlerine daha geniş kitlelere buluşturmayı amaçlamaktadır. Şuraya tıklayıp bir tane Aptos alıyorum. Evet, aldık. on altı altmış yedi. Ve sonra I D e, notu almışım. Bu da Binance Smart Chain, Arbitrum ağlarında bulunan Name Service ve Binance tarafından desteklenir. Bunun için de beş tane not aldım. Hatta minimum on taneymiş. O zaman ilk e, Mina'yı alalım. E, şuradan Mina'dan I D'den on tane alalım. Şimdi aldım. Bunun fiyatı da yirmi sekiz sıfır dört. on tane. E, bunu almaya gerek yok. Yani toplam fiyatımız denk geldi. Bu videoda iki proje alarak bu aydaki alımlarımı tamamladım. Yani bu ayda iki tane token almış oldum. Burada on U S D T almak istersek iki yüz yetmiş T L civarında oluyor. Bunu Binance T R'den alınabilir. E şuraya geldiğimde de toplam kucoin bakiyesinin yüz yirmi dolar olduğunu görüyoruz. Yani burada toplam on iki aylık yüz yirmi dolarlık token aldım ama yüz iki dolara denk geliyor. Aldığım tokenların bazılarının fiyatları düştü. Bu videoda her ay on dolarlık token alıyorum serisinin on ikinci ayı alımlarını tamamladım. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.